Selim Çürükkaya, Apo'nun Ayetleri, üçüncü bölüm, on üç Ağustos bin dokuz yüz doksan üç, Beyrut. Ömrüm boyunca tavuk olarak yaşamaktansa erken öten horoz olmayı yeğledim. Bugün saat dokuzda Hüseyin'in cevap gönderip göndermediğini öğrenmek için otele gittim. Yine eli boş çıkıyorum otelden. Çaresizim, rastgele yürüyorum. Nereye, kime gideceğimi bilemiyorum. Siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Kimseyi tanımıyorsunuz, dil bilmiyorsunuz. Paranız yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşısınız ama ona düşmansınız. Efendinizin çiftliğinden firar etmişsiniz. Efendinizin adamları Suriye istihbaratıyla birlikte peşinizde. Her derdin bir çaresi, her dağın bir geçidi vardır diyeceksiniz. Ama ben Beyrut'ta ne çare ne de geçit bulabiliyorum. Sokakta yürürken geçen arabalarla, insanlara yardım bekleyen gözlerle bakıyorum. Ama kimse beni anlamıyor. Gömleğim terden ıslanmış, deniz tuzu vücudumu yakıyor, gölgelik bir yer arıyorum, onu da bulamıyorum. İleride büyük bir otel görünüyor, oraya gitmeye karar veriyorum. Bir müşteri gibi gidip salonunda oturacağım, belki yardımcı olabilecek birisiyle tanışırım diyorum. Otelin salonunda bir koltukta oturduktan bir süre sonra yaklaşık otuz yaşlarında, kıvırcık saçlı, esmer, uzun boylu bir genç yanımdaki koltuğa oturup sigarasını yakıkınca bir sigara da bana uzatıyor. Teşekkür ederim diyerek sigarayı alıyorum. Arapça olarak nereli olduğumu soruyor. Türkiye deyince İstanbul Gut diyor. Ben de Gut diye karşılık veriyorum. Bir süre sonra bir grup genç kız oturduğumuz salona indi. Diğer otelde gördüğüm kızlara benziyorlardı. Sanırım fizikleri düzgün, dudakları, tırnakları boyalı, giysilerinden ve davranışlarından turist olmadıkları belli oluyordu. Kendi aralarında gülüp konuşuyorlar. Dillerinden anlamıyorum. Bunlar Çavuşesku'nun kızları mı yoksa başka bir diktatörlüğün kurbanları mı? Yanımdaki gençle çatpat İngilizce konuşuyorum. O, dili çok az bildiğinden benim iyi İngilizce bildiğimi sanıyordu. Pasaportla paramın kaybolduğunu anlatmaya çalışıyorum. E, polise git diyor. Polise gidemeyeceğimi, yakalanıp Türkiye'ye gönderileceğimi anlatamıyorum. Genç eyvallah deyip yanımdan ayrılıyor. Ben de burada oturmanın bir yararının olmayacağını düşünerek bir şişe soğuk su satın alarak mağarama doğru ilerliyorum. Mağarama geldiğimde hava çok sıcaktı. Pantolonumu, gömleğimi, botlarımı çıkardım. Çoraplarımı denizde yıkadım. Üstümdeki şortla yatağıma uzandım. Gözlerimi kapadım, anamı hatırladım. on bir yıllık cezaevi hayatımda kendisini birkaç kez görebilmiştim. bin dokuz yüz doksan bir yılının Nisan ayında Bartın cezaevinden tahliye olduktan sonra eve gitmiş, yalnızca beş gün anamın yanında kalmıştım. Konuşmaları, hareketleri, jestleri, mimikleri gözlerimin önünde canlanıyor, çektiği acıları yüreğimde duyumsuyorum. Eve vardığımda tutuklanmadan önce eşimle birlikte kullandığımız yatak odama götürdü beni ve anlatmaya koyuldu. İşte oğlum, tam on bir yıldır bu oda benim dünyamdır. Eşyalarınızı, giysilerinizi bu odaya topladım. Her gün gelip bakıyorum. Giysilerinizi tek tek inceliyor, kokluyor, öpüyor, tekrar katlayıp dolaba ve sandığa yerleştiriyorum.
Gelinim bin dokuz yüz seksen beş yılında Diyarbakır cezaevinden tahliye olup eve gelince onu bu odaya getirdim. Ona da anlattım, güldü. Bana sarılıp yanaklarımdan öptü. Bu odada bir ay kaldı, hastaydı. Bingöl'de ameliyat olduktan sonra tekrar eve döndü. Hep seni anlatırdı bana. O zaman kardeşin Hasan Adana'da akademide okuyordu. Kardeşin Ömer Elazığ Fırat Üniversitesi'nde mühendislik bölümünü kazanmıştı. Kardeşin Sait de Çukurova Tıp Fakültesine gidecekti. Gelinim Diyarbakır cezaevinde size yapılan işkenceleri ve sizin direnişlerinizi anlatırdı. Ben dinledikçe ağlardım. Oğullarım derin derin düşünürlerdi. Anlatılanlardan en çok baban etkilenirdi. Artık gelinime sus, bunları anlatma, sizi öldürürler demezdim. Çünkü inanmıştım gelinime. O bir kadındı ama korkmamıştı. Size yapılan işkencelere boyun eğmemiş, işkencelerin son bulması için tam elli bir gün hiçbir şey yememişti. Ben bunu biliyordum. Bir gün polisler arabayla evimizin önüne kadar geldiler. Sizin gelininiz ölüm orucunda ölmüş, cesedi Diyarbakır Askeri Hastanesi'nde gelin götürün dediler. Babam ve kardeşin Necmettin Bingöl'e gidip bir otobüs kiraladılar. Marangoz'da gelinim için bir tabut yaptırdılar. Tabutla birlikte kırk kişi otobüsle Diyarbakır'a gittiler. Köylülerimiz askeri hastanenin önünde toplanmışlar. Subaylar babanla kardeşini içeri alıyorlar. Gelininiz henüz ölmedi ama can çekişiyor. Gidin, konuşun, ölüm orucunu bıraksın diyorlar. Babanla kardeşin gelinimin yanına gidiyorlar. Bir deri bir kemik kalmış gelinim. Öldü, ölecek, ölümle yaşamın kesiştiği sınırda duruyor. Baban önce gelinini dinliyor, sorunu tam olarak anlayınca tek bir kelime konuşmuyor. Ölüm orucunu bırak, yemek ye demiyor ona. Kendisi oruç tutarken yemek yememenin, aç kalmanın ne kadar zor olduğunu biliyor. Gelini ise kırk dokuz gündür. Hiçbir şey yemiyor. Ve yememekte kararlı. Bunun için gelinine yemek ye demeyi saygısızlık olarak değerlendiriyor. Ve kardeşinle birlikte çekip geliyorlar. Tabutunu bekletiyoruz, ha bugün ha yarın ölüm haberini bekliyoruz. Gözlerimize uyku girmiyor. Nihayet işkencelerin kalktığını, ölüm orucunun sona erdirildiğini duyunca seviniyoruz. Gelinim kardeşlerine kitap okur, tartışırdı. Ben dillerinden anlamazdım. Evimizin bahçesinin yan tarafına domates, biber ve salatalık ekmiştim. Gelinimle kardeşin Hasan evimizin ön tarafına renk renk çiçekler ekmişlerdi. Sabahları erkenden ben ektiklerimi, onlar da kendi ektiklerini sularlardı. Çiçeklerle neden o kadar uğraştıklarına bir anlam veremez. Bırakın o yararsız şeyleri, gelin domatesleri sulayın dediğimde Hasan gülerdi. Gelinim çiçeklerin güzelliğini anlatırdı. Hasan da bırak bu yaştan sonra anneme çiçek sevgisini aşılayamazsın derdi. Gelinimin evde kalacağını, sen tahliye olana kadar bekleyeceğini düşünüyordum. İlk geldiğinde odanızdaki bütün eşyaları dışarı çıkardı. Evlendiğiniz zamanki gibi duvarlarına açık yeşil plastik boya çekti. Karyolanızı eski yerine yerleştirdi. Elbiselerini yıkadı, ütüledi, gardıroba astı. Çok iyi hatırlıyorum, evlendiğinizde yalnızca yedi gün evde kalmış, ikiniz de ortalıktan kaybolmuştunuz. Gelinim altı yıl sonra geldiğinde odanızı ilk yerleştiğiniz hale getirdi. İkinizin vesikalık fotoğraflarını büyüterek çerçeveletti. Karşıdaki duvara yan yana astı.
Polisler rahat bırakmadı gelinimi, ameliyat olduktan bir hafta sonraydı, daha hastaydı, yatıyordu, geldiler. Senin ifadeni alacağız deyip götürmek istediler. Baban diretti, ben de geleceğim dedi, birlikte gittiler. Namussuzlar Bingöl'de gelinimi gözaltına alarak babanı eve yolladılar. Çaresizlik içinde babanla ağladık, kardeşlerin kızgın kızgın düşünüyorlardı. on altı gün sonra serbest bıraktılar gelinimi. Sen örgüt liderisin, örgütten kim yanına geliyor diye sormuşlar. Gelinim sorularına cevap bile vermemiş. Bırakıldıktan sonra kardeşin Hasan'la sık sık konuşurlardı. Ben de gizli konuşmalarını merak ediyordum ama bana bir şey anlatmazlardı. Gelinim geceleri tek başına bu odada yatar, kapıyı kilitlerdi. Bir sabah geç saate kadar kapı açılmadı. Oysa sabahları erken kalkardı. Ne oldu buna, hala yatıyor mu, dedim kardeşin Ömer'e. Çağırayım dedi. Kapısını iki üç kez çaldı, ses çıkmayınca korktum. Gelinim intihar etti diye düşündüm. Hasan'ı çağırdık, üçümüz birlikte bahçeye çıktık. Pencereden odaya bakacaktık. Tül perde çekili, pencere kapalıydı. Camı kırdıktan sonra içeri baktı, gelinim yoktu. Hasan kapıyı açınca odaya girdim. Gardırobu açtım. Terlikleri, topuklu ayakkabıları duruyordu. Spor ayakkabıları yoktu. Sandığını açtım, giysileri sandıktaydı. Daha ben bir şey söylemeden kardeşin Hasan, gitmiş dedi. Nereye gitmiş, dedim kızgınlıkla kardeşine. Nereye gidecek? Savaşa, savaşa ana dedi, gülerek. Anladım ki bu şeytanın haberi vardı. Seni gidi şeytan seni, demek ki benden gizli bunu konuşuyordunuz ha, dedim. Ama Hasan haberi yokmuş gibi davrandı. Sonra babanla diğer kardeşlerin haberi öğrendiler. Hepimiz büyük salona geçtik, oturduk, başımızı önümüze eğmiş düşünüyorduk. Hiç kimse tek bir kelime konuşmuyor. Salona tam bir sessizlik hakim olmuştu. Gelinimin başka birisine kaçmadığına eminim. Ama bunu köylülere nasıl anlatacağız? Bir bunu düşünüyorum, bir de devlet duyarsa, bizi soruşturmaya alırlarsa nasıl ifade vereceğiz diye düşünüyorum. Nitekim Hasan da bu konuyu düşünmüş olacak ki. Tamam, gerillaların yanına gitmiş, fazla düşünmenin gereği yok. Biraz sonra köylüler duyar, devlete haber sızdıran olursa nereye gittiğini öğrenmeye çalışırlar. Polise veya jandarmaya nasıl ifade vereceğimiz konusunda düşünelim dedi. Hemen bir gün önceki yer sallantısı aklıma geldi. Bir gün önce hafif bir deprem olmuştu. Hasan'a dedim ki, askerler gelip sorarlarsa dün deprem oldu, gelinime sen namaz kılmıyorsun, bunun için deprem oldu diyerek kızdım. İkimiz kavga ettik sabahleyin, baktık ki evde yok diyelim dedim. Hasan ifademe güldü, beğendi, herkes mantıklıdır dedi. Dağıldık, yengelerinin gitmesi oğullarımın umurunda bile değildi, bana bakıp gülüyorlardı. Benle baban çok üzülüyor, başımıza gelmiş en büyük felaket olarak değerlendiriyorduk. Hasan ve diğer kardeşlerin dışarıya çıktılar. Babam bahçeye gitti, oturup düşünmeye başladı.
Ben de gelinimin odasına girdim. Eşyalarını, giysilerini tek tek saydım. Yıllarca bu işi yaptığımdan hepsini tanıyordum. Düğme sayılarını bile biliyordum. Spor ayakkabısı, pantolonu, iç çamaşırları, bir gömleği, mantosu yoktu. Bir de senin ona yolladığın mektupları almıştı. Bize her zaman okuduğu mektuplarını. Gelinimin gidişi böyle oldu. Gidiş o gidiş. Nerededir, dağda mı, şehirde mi, yurt içinde mi, yurt dışında mı Allah bilir. Her akşam televizyon izlemeye başladık. Eskiden böyle bir alışkanlığım yoktu. Nerede olay olmuş, kaç kişi ölmüş, ölenlerin arasında bayan var mı diye merak ediyor. Ölü haberleri verildi mi yüreğim ağzıma geliyordu. Televizyonun dilinden anlamam, babam bana tercüme ediyordu. Bazen ölü kızların resimlerini, daha doğrusu cesetlerini gösterdiğinde babanla ikimiz televizyona sokulur, ölünün saçlarına, gözlerine bakardık. Ama fotoğraf çabuk geçerdi, bir sonraki akşamı beklerdik. Haberler başlar başlamaz yüreğim güm güm atar, nefes alışlarım hızlanır, gözlerim ekrana takılır. Sanki kalbimin yanına saatli bir bomba konulmuşçasına saatin sesini ve tik taklarını duyardım. Haberlerde gelinimin ismi ya da resmi geçecek olsa bu saatli bomba kesinlikle patlardı. Her gece bu heyecanı yaşardım. Baban da aynısını. Sonra sıra kardeşin Ömer'e geldi. Elazığ'da inşaat mühendisliği okuyordu. Sen evdeyken henüz ilkokula gidiyordu. İnce, uzun boylu, zayıftı ama çok zekiydi Ömer. Cezaevindeyken bir kez görüşmene gelmişti. O zaman henüz üniversitede ilk yılıydı. Kendisiyle olan konuşmalarından çok etkilenmişti. Zaten eve geldiğinde bambaşka bir Ömer olmuştu. Buna rağmen okuyacağını, mühendis olacağını umuyordum. Ama araştırdım, arkadaşlarından sordum. Ömer Elazığ'da değildi, üniversiteyi bırakmıştı. Bize bir kağıt geldi, o kağıtta devamsızlıktan sınıfta kalacağı yazılıydı. Gitti Ömer'im. Dersim'de dağa çıkmış devlete karşı savaşıyor diyorlar. Halbuki üniversiteye başladığı ilk yıl, ana okuyacağım, inşaat mühendisi olacağım, binalar yaptıracağım demişti. Ben de sevinmiştim. Selim'den zaten bir hayır görmedik. En azından sen oku, bize bak demiştim. Evet, ama Ömer'im de gitti. Şimdi hangi dağdadır? Ekmeği var mı, yok mu? Nerede yatar? Kışın ayazında, yazın sıcağında nasıl yaşar? Zaten zayıf, iki metre boyundaydı. Ufak bir taş değse ölür. Nasıl savaşır o? Ömer'in gittiğine emin olduktan sonra elbiselerini toplayıp odanıza getirdim, elbiselerinizin yanına astım. Hasan, Ömer'in gittiğini duyduktan birkaç gün sonra, "Ana, ben Adana'ya çalışmaya gidiyorum" dedi. Daha iki üç ay önce askerliğini bitirmişti. Ağırbaşlı, efendi, zeki bir çocuktu Hasan. Sana çok benziyordu. Davranışları, konuşmaları, gülüşü tıpkı seninki gibiydi. Gelinim de Hasan'ın Selim'e çok benzediğini söylerdi. Adana'ya gideceğini söyleyince, "Git oğlum, üniversiteyi bitirmişsin, askerliğini yapmışsın, belki bir iş bulursun, kendine bir ev kiralarsın. Selim'i de Ceyhan cezaevine sürmüşler, onunla da görüşürsün, bize biraz para yardımında bulunursun" dedim. Eh.
Köyde boş dolaşıyor, canı sıkıldığı zaman İngilizce öğreniyor, kitap okuyordu. Askerler onu da rahat bırakmıyorlardı. Gelinimin gittiğini duyduktan sonra askerler sık sık eve gelir, sorarlardı. Bir gün eve geldiklerinde Hasan sana mektup yazıyordu. Subayın biri mektubu okuyunca Hasan'a bir tokat vurdu. Kıpkırmızı kesildi Hasan, ağladı. Bu olaydan sonra Hasan'ın derin derin düşündüğünü görürdüm hep. Benim efendi, melek oğlum. Onun hiç kimseye kötü bir söz söylediğine, kimsenin kalbini kırdığına tanık olmamıştım. O da senin gibi hep kitap okurdu. Askere zorla gönderdik, nefret ediyordu askerlikten. Ben bunlara nasıl askerlik yaparım ana, diyordu. Gitti, astsubay oldu. İzine geldiği zaman üzerinde sivil elbiseleri vardı. Valizini açtım, subay elbiseleri valizindeydi. Yepyeni tertemiz elbiselerdi. Niye bunları giymiyorsun? Köyde bunları giy dediğimde gülümseyip, bırak ana, öldürsen köyde giymem dedi. Tekrar askere gidene dek giymedi. Ben bu davranışına bir anlam veremiyordum o zaman. Ama o neden giyilmemesi gerektiğini biliyordu demek ki. Çocuğu askerde de rahat bırakmamışlar. Senin kardeşin olduğunu bildiklerinden sürekli takip altında tutuyorlarmış. Ana, gece gazinoda haberleri izlediğimde özel olarak görevlendirilmiş bazı subaylar dikkatle yüzüme bakarak olaylar karşısındaki tepkilerimi öğrenmeye çalışıyorlardı diyordu. Hasan'ın Adana'ya gittikten bir süre sonra bir pazarlama şirketinde iş bulduğunu ve çalıştığını öğrenince babanla sevindik. Senin görüşmene geliyor, Sait'e para yardımında bulunuyormuş, ben öyle duydum. Kardeşin Sait de Adana'dan köye geldiğinde Hasan'ın çalıştığını söyledi. Senin yazdığın bir kitabı Hasan'la birlikte okuduğunu, Hasan'ın teyzenin oğlu Orhan'la bir ev kiraladığını, durumunun iyi olduğunu öğrendik. Aradan yaklaşık olarak altı ay geçti, Hasan'ın kaldığı ev polisler tarafından basıldı. Orhan'la hanımı başka bir odada, Hasan ayrı bir odada kalıyordu. Hasan'ın odası kilitli olduğundan polisler otomatik silahlarla kapıyı tarayıp kırdıktan sonra içeri girmişler. Fakat Hasan evde yokmuş. El radyosuna, kitaplarına ve daktilosuna el koyuyorlar. Teyzenin oğlu Orhan'ı da yanlarına alarak evden çıkıyorlar. Hasan arandığını öğrenince ortalıktan kayboluyor. Meğer Hasan Adana'da arkadaşlarıyla ilişki kurmuş, örgüt çalışmaları yapıyormuş. Aranır duruma düşünce Adana Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Zozan'ın da yanına alarak gitmiş. Hasan'ım Adana'yı karış karış biliyordu. Orada dört yıl üniversite okumuştu. Zozan'la birlikte kayıplara karışınca Hasan evlenmek için Zozan'ı kaçırmış söylentisi çıktı. Duyduğumda sevindim doğrusu, güzel bir kızdı Zozan. O da Hasan'ım gibi tahsilli, gençler evlensinler diyordum. Fakat ikisinin evlenmek için kaçtığına inanmıyordum bir türlü. Senin eskiden anlattıkların, gelinimin başına da başına gelenler, onun bize hiçbir şey söylemeden ortadan kaybolması, Hasan'ın polisten yediği dayak, Ömer'in üniversiteyi bırakıp dağa çıkması. Bütün bunlar Hasan'la Zozan'ın evlenmek için ortadan kaybolmadığı düşüncesini uyandırıyordu bende.
Nihayet ikisinin Meriç Nehri'ni geçerek Yunanistan'a, oradan Lübnan'a geçtiklerini duyduğumda Hasan'ım da gitti dedim. Diğer odalardaki elbiselerini sizin odaya taşıdım. İki takım subay elbisesi, bir de sivil elbiseleri vardı, valizinden çıkardım. Senin, gelinimin ve Ömer'in elbiselerinin yanına astım. Artık er geç Sait'in de üniversiteyi okumayacağına, bırakıp gideceğine inanmıştım. Kardeşlerinden Necmettin'le Mahmut evlenmişlerdi. Küçük kardeşin Sadık da bize bakıyordu. Mahmut Adana'da öğretmenlik yapıyordu. Siverekli bir kızla evlendirdik onu, zorla geçimini sağlıyordu. Polisler iki üç kez onu da gözaltına almış, dövmüşlerdi, korkuyordu zavallı. Ama Sait öyle değildi, o cin gibiydi. Okuyor görünüyordu ama Adana'da rahat durmadığını biliyordum. Hasan'ın gitmesinden yedi ay sonra o da kayboldu. Onun da akademiye gittiğini, gerilla olduğunu duyunca elbiselerini odanıza taşıdım. Maddi durumumuz iyi değildi, yoksulluk içindeydik. Evimiz eskimişti, yağmur yağınca çatıdan içeriye oluk gibi su akıyordu. Okumuş yetişmiş oğullarım bizi terk etmişti. Babanla ikimiz televizyona mahkum olmuştuk. Gelinimiz gittiğinden beri televizyon haberlerini izlerken kalbimizin yanındaki saatli bombanın tik taklarını duyardık. Şimdi ise kalbimizin yanında dört saatli bomba ve kulaklarımızda onların tik takları. Ev ihtiyaçlarını kardeşin Necmettin çalışarak karşılıyordu. Eşi, dört çocuğu, ben, baban, küçük kardeşin Sadık hepimiz onun eline bakıyorduk. Baban artık yaşlanmış, sağ ayağına felç inmiş, koltuk değnekleriyle dolaşıyordu. Necmettin burada iş bulamadığından kaçak olarak Almanya'ya geçti, ara sıra bize para yolluyordu. Ne yapayım oğlum, derdim çoktur, günler geçmiyor, her gün bu odaya geliyor, gardırobu açıyor, önce senin damatlık elbiselerini çıkarıyorum. Bir elimle ceketini tutuyor, diğer elimle beyaz gömleğini içine yerleştiriyorum. Ütülü pantolonunu da ceketin altında tutuyorum. Pantolon paçalarını tam kunduralarının üstüne götürüyorum. Seni elbiselerin içinde düşünüyorum. Bu elbiseleri yalnız bir hafta giydin oğlum. Bir haftalık damatken her şeyi bırakıp kayıplara karıştın. Sene bin dokuz yüz yetmiş sekizdi. Sen o zaman bugün yaşadıklarımı biliyordun. Ben ise her şeyden habersizdim, anlattıklarına bir anlam veremiyorum, diyorum. Sonra kokluyor, öpüyorum elbiselerini ve gardıroba asıyorum. Bu kez gelinimin beyaz eteğini, beyaz ceketini, topuklu ayakkabılarını çıkarıyorum, ceketi eteğin üzerinde tutuyorum, ayakkabılarını eteğin bir diz boyu aşağısına ayağımla itiyorum. Ve gelinimin uzun siyah saçlarını beyaz ceketinin bel kısmına kadar sarktığını düşünüyorum. Bu kez gelinimle konuşuyorum. Yedi gün yanımda kaldın. Sadece yedi gün. Benim saçları katran karası, gözleri üzüm habbesi, kanı tatlı gelinim. Sen niye gittin, erkek işine niye karıştın? Kadın nasıl devlete karşı gelir? Kadın evde oturur, sen hiçbir kadının yapmadığını yaptın diyor. Gelinimin elbiselerini öpüyor, kokluyor, dolaba asıyorum. Ve Ömer'in elbiselerini elime alıyorum. Ömer'le konuşur gibi elbiseleriyle konuşuyorum. Sonra Hasan'ın elbiselerine sıra geliyor. Benim akıllı, ağırbaşlı, olgun, karınca incitmez oğlum. Şimdi nerelerdesin? Diyorum. Asker elbiseleriyle konuşmuyorum çünkü sevmez, onları giymezdi Hasan'ım. Kısa kollu gömleğini, atletini öpüyorum yavrumun. Gömleğinin düğmelerini açıyorum, sonra ilikleyip dolaba asıyorum.
Bu kez Sait'in elbiselerine bakıyorum ve kendi kendime söyleniyorum. Benim güler yüzlü çelik iradeli oğlum diyebiliyorum sadece. Gözyaşlarım yanaklarımdan yuvarlanıyor, hıçkırıklar boğazımda düğümleniyor, kendimi tutamıyor, hüngür hüngür ağlayarak dolaptaki elbiselerinizi kucaklıyorum. Ne yapayım oğlum, hepiniz ananızı bırakıp gittiniz ve ben gece, gündüz ölüm haberlerinizi bekleyerek yaşıyorum. Bu acıyı, gerginliği siz bilemezsiniz. Evde resimleriniz vardı. Gelinim gittikten sonra polisler evimizi bastı. Çerçeveli resimlerinizi dipçiklerle koparıp yırttılar. Diğer resimlerinizi de alıp götürdüler. Bana sadece elbiseleriniz ve ayakkabılarınız kaldı. Her gün gelip elbiselerle konuşuyor, kokluyor, öpüyorum. Sıkıntılarım azalıyor. Sizinle konuşmuş, görüşmüş, koklamış, öpüşmüş gibi oluyorum. Benim zavallı anam şimdi oğlunun Apo tarafından tutuklandığını, Bekaa Vadisi'nde hapse atıldığını, hapisten firar ederek Beyrut'ta bir mağarada, pasaportsuz, parasız, aç ve susuz olarak kaldığını duysa ne yapar? Kalbinin yanındaki saatli bombalardan biri patlar mı? Daha bir buçuk yıl önce oğlu Hasan'ın ölüm haberi geldiğinde bombanın biri patlamış, aylarca kendine gelememişti. Ağırbaşlı, olgun, karınca incitmez oğlu bir köy korucusunun hain kurşunuyla şehit düşmüştü. Mahsun Korkmaz Akademisi'nde eğitim gördükten sonra annemin büyüdüğü Bingöl'ün Sivan bölgesine gerilla komutanı olarak gitmişti. Çevreyi iyi biliyor, yöre insanlarını iyi tanıyordu ama uyanık davranamadı. Silahlarını teslim edeceklerini söyleyen köy korucularının hain pususunda şehit düşmüştü. Türk askerleri Hasan'ın cesedini Bingöl Genç kazasına yakın bir yerde su dolu bir çukura atıyorlar. Köylülerimiz haber alınca binlerce kişinin katıldığı bir törenle köyümüzdeki mezarlığa gömüyorlar. Hasan şehit düştüğünde Mahsun Korkmaz Akademisi'ndeydim. Akademideki dosyasını inceledim. Özgeçmişiyle ilgili uzun bir yazı vardı. O da örgüt içindeki mantıksızlıkları uzun uzun eleştiriyordu. Ama her şeyin Apo'nun yarattığı vahametten kaynaklandığını fark edememişti. Özellikleri tıpkı benim özelliklerim gibiydi. Ardından Türkiye gazetelerinde yayınlanan yazılar. Annemle yapılan röportajı okuyunca gözyaşlarımı tutamadım, ağladım. Zavallı anam benim, kaçışımın nedenlerini sana nasıl anlatayım? Adını duyduğun Apo. Kürdistan benim çiftliğimdir. Çiftliğin horozu benim, benim dışımda herkes tavuk olacak, tavuk gibi davranıp hareket edecek, gıdıklayıp yumurtlayacak, yumurtaların hepsini bana verecek, horoz gibi davrananları öldüreceğim veya tavuklaştırmaya çalışacağım diyor. Oğlun ömrü boyunca tavuk olarak yaşamaktansa erken öten horoz olmayı yeğledi. Dudaklarım kurumuş, susamışım. Karnım aç, elbiselerimi, botlarımı giyip su aramaya çıkıyorum. Çarşıya doğru değil, kıra doğru gidiyorum. Asfalt yolun üst tarafından bir vadiye iniyorum. Su yerine asma ağacı buluyorum. Bana yetecek kadar üzüm salkımlarını koparıp mağarama dönüyorum.